Web sitemizin kimlik bilgilerini tutacağımız kimlik tablomuzla ilgili veri listeleme işlemini tamamlamıştık. Ve burada bir güncelleme işlemimiz olacaktı. Bunun için de kimlik controller'ımızda edit action'ımız mevcuttu. Şimdi ilk olarak edit action'ımızda bize geldiği zaman ne gelecek? Burada sayfamız yüklendiğinde sadece bize iletilecek olan ID'ye göre bir bilgi gelecek, bir satır gelecek. Burada var kimlik eşittir db nokta kimlik nokta where diyelim. Burada k ya da x öyle ki, burada dikkat ederseniz Entity Framework ile Entity Framework syntax'ı ile yazıyoruz. X öyle ki x nokta kimlik ID eşit eşit bize dışarıdan gelen ID bilgisine eşit olan kaydı single or default ibaresiyle böyle bir bilgi geliyor mu? Geliyorsa nerede şeklinde bunun kontrolünü sağlıyoruz. Burada da bizim view'ımıza bu gelen kimlik sorgumuzdan gelen bilgiyi gönderiyoruz. Buraya bir view ekliyoruz. Add view diyoruz arkadaşlar. Edit olacak. Empty olacak mı? Hayır. Burada gördüğünüz gibi bu şablonlardan, template'lerden edit view'ını seçeceğiz. Nereyle ilgili işlem yapıyoruz? Yine kimlik tablosu ile ilgili. Data context'imiz kurumsal context, admin layout'umuz aynı şekilde shared altındaki admin layout'umuz. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi burada edit ile ilgili işlemler geldi. Hemen düzenle. Bu arada biz burada bu işlemleri hani otomatik olarak yaptırıyoruz. Buradaki tablolardaki işlemlerimiz bittikten sonra hani blog postu yazarken ve diğer işlemleri yaparken bunları bizzat kendimiz ayarlıyor olacağız. Bu işlemleri bizzat kendimiz yürüteceğiz arkadaşlar. Şimdi burada düzenleme işlemini yapalım. Burada bir tane form var, görüyorsunuz. Bu formla ilgili kontrol ettiğimizde herhangi bir gözümüze çarpan herhangi bir işlem yok. Ama burada yine dikkat etmemiz gereken using direktifi ile HTML helper'lardan yararlanılarak bu şekilde bir form yapısı geliştirilmiş. html.antiforgery token yine bir güvenlik önlemi olarak URL'lerin gönderilmesinde güvenlik açıklarına karşı bir güvenlik önlemi oluyor. Yine bunu karşılayan controller tarafında şöyle gösterelim. Controller tarafında karşılayan validate anti-forgery token ibaresini gönderiyoruz buraya. Burada bize ne gelecek? Kimlik Kimlik class'ı tipinde, yani kimlik tablosu tipinde bir kimlik modeli gelecek. Bu modelimiz gelecek bize. Herhangi bir form collection öğesi gelmeyecek. Kimlik tipinde bir kimlik öğesi geldiğini varsayalım burada. Bunun haricinde bizim ne gibi işlemlerimiz olacak? Kimlik tablomuzda şu şekilde baktığımızda logo URL var, ünvan var, kurumsal web var. Şimdi burada bizim ana işlemlerimizi yapacağımız yer buradaki edit action'ımızın HTTP post olan, bu arada gönder dediğimizde, yani bizim edit action'ımızda gönder dediğimizde bizim karşımıza gelecek olan kısım oluyor. Bunun haricinde buradan kaydet dediğimizde, yani type submit value save diyor. Güncelle diyelim biz buna. Güncelle işlemi yapıyoruz. Buton olarak default olarak bu verilmiş. Ctrl Shift S diyelim. Şurada da bir Ctrl F5 diyelim. Yani şuradan güncelle dediğimizde karşımıza gelecek olan form bu şekilde arkadaşlar. Back to list diyor. Buradaki back to list de index action'ımıza gidiyor zaten. Orası da ana sayfamız. Güncelle dediğimizde buraya geliyor. Başlık, site başlık, anahtar kelimeler. Bu arada Codefirst tarafında yapmış olduğumuz, hani şu şekilde göstereyim sizlere. Yanlışlıkla kapattım ama olsun. Şurada kimlik kısmında hani Codefirst ile site başlık, display name özelliği, site başlık, anahtar kelimeler, site açıklama gibi ibareleri nerede gördük? Şimdi karşımıza çıktı. Hemen tekrar şuradan ana sayfayı bir ön izleyelim. Ki zaten yine indeks sayfamızda da, kimlik indeks sayfamızda da bunu görebilirsiniz. Yüklensin sayfamız tekrar. Evet, şurada site başlık anahtar kelimeler. Burada da aynı şekilde site başlık anahtar kelimeler kurumsal web olarak karşımıza geliyor, görüyorsunuz. Ve içi dolu olan kısımları da bize getiriyor. Şimdi bizim burada kimlik controller içerisinde baktığımızda bize ne geliyor? Integer ID'si geliyor. Kimlik bilgisi geliyor. Bir de HTTP logo URL olarak olacağı için posted file base olarak bize ne gelecek? Logo URL gelecek. Bunu da aynı şekilde buraya alalım. Veri tabanındaki alan adıyla birlikte aynı şekilde buraya alalım. Peki biz bunu nereden alacağız? Bir input type'ımız olacak. Ondan gelecek bizlere logo. Şöyle kontrol edelim.
Edit action'ımızda logo URL'imiz nerede? Ünvanımız burada. Logo URL'imiz burada. Şurada bizim bir input olacak. Type'ı file olacak. Burada name'i logo URL olacak. Devamında name'i logo URL olacak. Devamında bizim accept dediğimizde hangi işlemleri alabilecek burada? Nokta png virgül nokta jpg virgül nokta jpeg gibi resim uzantılarını alabilecek. Burada bir de Bootstrap görünümü kazanması için tıpkı yukarıda olduğu gibi form control olarak geçecek. Form control olarak geçecek. Ctrl S diyelim. Tekrar buradan Ctrl F5 dediğimizde buradaki site logo kısmımız artık dosya kısmına geçecek. Bir de bunun üstünde neyi gösterebiliriz? Hemen bunun üstünde bir yine aynı şekilde neredeydi? Evet, şuradaki alan gibi Ctrl C diyelim. Ctrl V diyelim. Şu alanda eski fotoğraf diyebiliriz. Yani herhangi bir boşluk ya da isim de vermeyebiliriz ama burada yine bir span ile şu şekilde span ile eski logo diyelim. Bu kısmı tamamen silelim ve bir imaj etiketiyle src diyelim. Bu src'de de ne diyeceğiz? At model nokta nokta logo URL diyeceğiz. Bunun width ve height değerleri olacak. Yine 300'e 300 gösterebiliriz ya da daha küçük gösterebiliriz. Artık oradaki durum bizim gösterebileceğimiz, logomuzu gösterebileceğimiz alana göre değişir. Buradan dediğimizde eski logo dediğimizde buraya geliyor. Bu şekilde bir gösterim tarzı oldu. Şöyle bir bakalım. Ya da bunu hiç göstermememiz daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi oradaki düzenlemeyi yapmaya gerek yok. Çünkü zaten şurada ana sayfadan back to list'ten geri gelelim. Ana sayfada burada gösteririz. Herhangi bir problem olmaz. Tamam, bu şekilde kalsın. Bu bizim edit view'ımızın oluşturulması. Şuradaki back to list'i de Geri dön diyelim. Index action'la geri dönüyor. HTML.action link ile index action'la geri dönüyor. Burada mesela siz bunu bu şekilde yazmazsınız da bir A etiketiyle geri dön diyelim. Şuraya da href diyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Kimlik action'ından index'e geri dön diyeceksiniz. Kaydettim. Ctrl F5 dedim. Yenilendi sayfam. Güncelle dedim. 2 adet geri dön butonu var burada. İkisi de gördüğünüz gibi birisi kimlik indekse dönüyor. Birisi benim verdiğim şuradaki ikincisi. Bu da kimlik indekse dönüyor. İkisi de aynı işlevi görüyor. Hatta bunu silip onu da bırakabilirsiniz. Bunu da bırakabilirsiniz. Buradaki linklendirmeyi daha sonraya doğru daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dilerseniz bir sonraki derste de buradaki güncelleme işlemimizi yazacağımız edit, HTTP post olan edit metodumuzu yazalım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.